Kıymetli dostlar, bugün sıradan bir dış politika analizi yapmıyoruz. Bugün haritaların kanla ve petrolle yeniden çizildiği, kapalı kapılar ardında yüz yıllık hesapların görüldüğü bir dönüm noktasını deşifre ediyoruz. Yemen'in Sarp dağlarından Somali'nin uçsuz bucaksız sahillerine uzanan o devasa kuşatma hattının tam ortasındayız. Haberlerde görüyorsunuz, Suudi Arabistan Yemen'i vurdu. İsrail Somaliland'ı tanıdı. Peki bu iki olay arasındaki o görünmez kirli bağı kim görecek? Biz göreceğiz. Türk devlet aklı görecek. Bu sadece bir bölgesel çatışma değil. Bu Türkiye'nin Afrika ve Orta Doğu'daki yükselen gölgesini kesmek için atılmış bir düğümdür. Bilinmeyenler burada üslubuyla en derine, en uca, nokta atışı detaylarla iniyoruz. Hazırsanız büyük resmi parçalarına ayıralım. Hadramut, Yemen'in petrol kalbi, stratejik geçiş güzergahı. Suudi Arabistan savaş uçakları burada benzeri görülmemiş bir operasyon gerçekleştirdi. Ancak hedef bu kez Husiler değildi. Hedef Suudi Arabistan'ın sözde müttefiki Birleşik Arap Emirlikleri tarafından desteklenen Güney Geçiş Konseyi birlikleriydi. Peki neden müttefik müttefiki vurur? Burada karşımıza çıkan tablo, çıkarların çatıştığı yerde kardeşlik biter gerçeğidir. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ile girdiği normalleşme sürecinin bir ödülü olarak Kızıldeniz'in ve Hint Okyanusu'nun anahtarlarını istiyor. Suudi Arabistan ise bölgenin abisi benim diyerek kendi sınırındaki bu petrol zengini bölgeyi Birleşik Arap Emirlikleri İsrail eksenine bırakmak istemiyor. Hadramut saldırısı Riyad'ın Abu Dhabi'ye hizaya gel, burada haritayı ben çizerim demesidir. Ancak bu durum bölgedeki kaosun Türkiye'nin enerji ve ticaret yolları üzerindeki baskısını arttırmaktan başka bir işe yaramıyor. Şimdi durup düşünelim. Suudi Arabistan yıllardır İslam dünyasının koruyucusu maskesini taktı. Ancak bugün gelinen noktada bölgedeki her krizde Türkiye'nin karşısında duran bir aktör haline dönüştü. Vekalet savaşlarının finansörü, Yemen'i bir yıkım sahasına çeviren, halkı açlığa mahkum eden bu politika aslında Siyonist akla hizmet etmektedir. Bölge ne kadar zayıf kalırsa Batı o kadar rahat at koşturur. Türkiye karşıtlığı. Türkiye'nin Katar'daki askeri varlığından, Libya'daki başarısından ve Somali'deki üssünden en çok rahatsız olan başkentlerden biri Riyad'dır. Çünkü Türkiye sömürgeci değil, kazan kazan odaklı ve onurlu bir model sunuyor. Suudi yönetimi ise bu modeli kendi mutlakiyetçi düzeni için bir tehdit olarak görüyor.
Enerji koridoru tuzakları, Türkiye'nin kalkınma yolu gibi projelerle küresel ticarette merkez olma hamlesine karşı Suudi yönetimi Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte alternatif ama bağımlı yollar kurmaya çalışıyor. Hadramut'taki saldırı aslında bu yolların kimin kontrolünde olacağının kavgasıdır. Bu sessiz ve derinden yürütülen hainlik Türkiye'nin güney kapısını sürekli ateş hattında tutma amacı taşımaktadır. Gündemin en sinsi gelişmesi İsrail'in Somali'den ayrılan Somaliland bölgesini resmen devlet olarak tanıması. Dostlar, bu bir tesadüf değildir. İsrail dünyada bu bölgeyi tanıyan ilk devlet oldu. Neden mi? Cevap çok açık. Türkiye'nin Somali'deki varlığı, Türkiye, Mogadişu'da kurduğu Türk-Som Askeri Eğitim Merkezi ile Somali ordusunu ayağa kaldırdı. Somali sularının güvenliğini Türk donanmasına emanet eden bir anlaşma imzalandı. Türk gemileri Somali açıklarında petrol ve gaz aramaya başladı. İşte İsrail, Türkiye'nin bu Afrika boynuzu hamlesini kesmek için Somaliland kartını açtı. Parçala ve yönet. Somali merkezi hükümetini, Türkiye'nin ortağını zayıflatmak için ayrılıkçı Somaliland'ı destekliyorlar. Boğazların kontrolü. İsrail Yemen'deki G G K üzerinden Bab el Mandeb'in bir yakasını, Somaliland üzerinden ise diğer yakasını kontrol etmek istiyor. Bu, Türkiye'nin Süveyş ve Kızıldeniz üzerinden dünyaya açılan ticaret hattına bir kilit vurma girişimidir. Peki bu olanların Türkiye ile ilgisi tam olarak ne? Gelin bir uzman gözüyle noktaları birleştirelim. Türkiye'yi bir iç kaleye hapsetmek istiyorlar. Kuzey Suriye'de kurmaya çalıştıkları terör koridoru ile Türkiye'nin Orta Doğu ile bağını kesmek istediler. Pençe kilit operasyonlarıyla bu oyunu bozduk. Doğu Akdeniz'de bizi Antalya Körfezi'ne hapsetmek istediler. Mavi Vatan doktrini ve Libya Anlaşması'yla bu oyunu bozduk. Şimdi ise Güney kapısını, yani Kızıldeniz ve Afrika hattını kapatmak istiyorlar. Türkiye'ye karşı yapılmak istenen şey Türkiye'nin küresel bir güç olmasını engellemek. Onu sadece kendi sınırlarını savunan pasif bir devlete dönüştürmektir. Suudi Arabistan'ın bölgedeki istikrarsızlaştırıcı saldırıları ve İsrail'in Somaliland hamlesi bu kıskacın iki ucudur. Ankara bu oyunu sadece izlemiyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yürüttüğü o derin ve sessiz diplomasi aslında bir karşı kuşatma operasyonudur. Türkiye'nin bu noktada attığı ve atacağı adımlar şunlardır. Somali'nin toprak bütünlüğü. Türkiye Birleşmiş Milletler nezdinde Somali'nin tek temsilcisinin Mogadişu olduğunu tüm dünyaya haykırıyor. İsrail'in Somaliland hamlesine karşılık Somali merkezi ordusuna verilen SİHA ve teknik destek iki katına çıkarılacak.
Mısır ile stratejik yakınlaşma. İsrail'in Kızıldeniz'deki bu oyunları Süveyş Kanalı gelirleri tehlikeye giren Mısır'ı da rahatsız ediyor. Türkiye ve Mısır, Yemen ve Somali konusunda ortak bir Kızıldeniz güvenliği protokolü üzerinde çalışıyor. Bu, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri eksenini bölgede nefessiz bırakacak bir hamledir. Yemen'de üçüncü yol. Türkiye, Yemen'deki iç savaşa taraf olmak yerine oradaki aşiretler ve yerel güçlerle insani ve diplomatik kanallar açıyor. Suudi Arabistan'ın bombaladığı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin sömürdüğü halka Türkiye umut olarak gidiyor. Deniz yetki alanları. Somali ile yapılan anlaşma aslında Mavi Vatan'ın Hint Okyanusu'ndaki iz düşümüdür. Türk donanması o sularda bayrak dalgalandırdığı sürece ne İsrail ne de müttefikleri o haritaları gerçeğe dönüştürebilir. Dostlar, buraya dikkat. Suudi Arabistan'ın Hadramut'u vurması aslında kendi içinde yaşadığı bir korkunun da göstergesidir. Riyad, Türkiye'nin Somali ve Katar üzerinden kendisini çevrelediğini düşünüyor. Oysa Türkiye'nin amacı çevrelemek değil, coğrafyayı emperyalist sömürüden kurtarmaktır. Türkiye'ye karşı yapılmak istenen yalnızlaştırma politikası aslında Türkiye'yi daha da güçlendiriyor. Kendi siyasını, kendi gemisini, kendi füzesini yapan bir Türkiye artık başkasının çizdiği haritaya sığmıyor. İsrail'in Somaliland hamlesi bir güç gösterisi değil, bir panik atağıdır. Çünkü biliyorlar ki Türk donanması o bölgeye tam kapasite yerleştiğinde artık korsanlık da yapılamayacak, sinsi üsler de kurulamayacak. Kıymetli dostlar, videomuzun sonuna gelirken şunu net bir şekilde ifade edelim. Yemen'de dökülen kan da, Somaliland'da atılan imzalar da aynı kirli merkezin ürünüdür. Suudi Arabistan'ın basiretsizliği ve hainliği bu süreci hızlandırsa da Türk devletinin bin yıllık aklı bu tuzağı görecek kadar keskindir. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın o endişe verici ifadesinin arkasında gerekirse sahada en sert cevabı verecek güçtedir. Hakan Fidan'ın o telefon görüşmeleri fırtına öncesi sessizliğin diplomatik kodlarıdır. Somali bizim gönül coğrafyamızdır. Yemen bizim tarihi emanetimizdir. Bu coğrafyada ya oyun kurucu olursunuz ya da başkasının oyununda piyon. Türkiye artık oyun kurucudur. Masayı deviren güçtür. Son sözümüz şudur. Haritayı cetvelle çizenler o haritanın Türk süngüsüyle yırtılacağını unutmasınlar. Kader gayrete aşıktır. Biz gayret ediyoruz. Zafer Allah'ındır.